Herkese merhaba arkadaşlar, bir günlük Hamster Kombat Daily videosundan daha sizlerden birlikteyiz. Çok kazançlı olmamaktan beraber bugünkü kartları satın almaya karar verdim sizlerden birlikte. Hem videonun kalitesi açısından hem de görsellik açısından daha iyi olduğu için 1-2 milyon zararla halledeceğiz arkadaşlar. İlk kartımız 2.54 milyondan Compliance Officer. İkinci kartımız ise arkadaşlar market kısmında olması gerekiyordu. Evet. İkinci kartımız da DAO arkadaşlar. 4 milyondan 6,5 milyon tamamlamış olduk. Son kartımızı da alarak videoyu tamamlayacağız. Son kartımız ise Hamster Watch Solution Mate, Soulmate daha doğrusu. Bunu aldığımızda 5 milyonluk komboyu tamamlamış olduk arkadaşlar. Şimdi gelelim. Daha önce bahsetmiştim. Mini game'imiz var. Aynı zamanda anahtar topluyoruz. Ve sol üst köşedeki skinlerden ben 10 milyonluk olan kısma kadar hepsini almış bulunmaktayım. Geriye kaldı 50 milyonluklar. Onları da bir ara almayı düşünüyorum. Açıklanma tarihine yakın. Nedir o siz söyleyin. Airdrop açıklanma tarihine yakın bir şekilde almayı düşünüyorum. Tüm skinleri almak 1 milyar 650 milyon ne tekabül ediyor arkadaşlar. O kadar biriktirebilir miyiz bilmiyorum. Biriktirebilirsek bunların hepsini almayı düşünüyorum açıkçası. Hem anahtar hem de bu skinler muhtemelen NFT olacak. O yüzden ben size almanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Zaten 18 milyar olmamız mümkün değil gibi gözüküyor. Şu saatten sonra çok bir süre kalmadı. Görmüş olduğunuz üzere zaten çok bir kişi yok. 8 kişi vardı en son. Hala 8 kişi. Bunların zaten 5-6 tanesi bot diye düşünüyorum. 3 tanesi sadece gerçek oyuncu. Botlar da banlanıyor diye bir video gördüm ama ne kadar doğru bilmiyorum. Neyse, videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yorum yapalım, paylaşalım. Kanala abone olmayan arkadaşlar varsa kanala abone olurlarsa sevinirim.